İlk yardım hayat kurtarır. Ancak bilinçsiz ilk yardım yardım değildir. Bu görüntü Gaziantep'te kaydedildi. Ne yapacağını bilemeyen kalabalık yaralı içindeyken yan yatan aracı düzeltti.
Ya sizin onu çevirmeniz bile yanlış.
Ülkemizde trafik kazaları çok fazla oranda yaşanıyor. İyi niyetle yapılan ilk yardım uygulamaları, yanlış uygulamalar kişinin hayatına mal olabiliyor.
Belki yardım etmeye çalışıyorlardı ama yaralının ölümüne neden olabilirlerdi. İlk yardım noktasında doğru bilinen çok yanlış var.
Herhangi bir kaza anında herkes olay yerine koşuyor. Aslında buna gerek yok. İlk yardım eğitimi almış bir kişinin rahat bir ortamda çalışması gerekiyor. Onun için mutlaka boş bir alan bırakmamız gerekiyor. Hayati tehlikesi varsa kişiyi araç içinden çıkartılması gerekiyor.
Trafik kazaları oldukça fazla yaşanıyor. Siz de olası bir kazayla karşı karşıya kaldınız ve kaza alanına koştunuz. Peki o an neler yapmanız gerekiyor?
Kazaya uğramış bir araç ve araç içinde insan var. Burada yapacağım ilk işlem güvenlik önlemlerini almak. Ve sonra araç içinde kazaya uğramış kişiye bilinç kontrolü yapıyorum. İyi misin dedim, bilinç yok. 10 saniye boyunca solunum dinledim, solunum yok. Bu kişiye temel yaşam desteği uygulamam gerekiyor. Bir elini pantolonun cebine, kemerin cebine yerleştirmek, diğer elini bileğinden tutmak, geçirerek yanağımı yanağıma sıkıştırarak şu şekilde sürükleyerek emniyetli ve güvenli bir yere alıyorum.
İlk yardımda yapılması gerekenleri uygulamalı olarak gösteren ilk yardım eğitmeni Mihriban Eser bir de mesaj verdi.
Tüm bu yaptıklarımızı bilmiyorsanız bazen hiçbir şey yapmamak da ilk yardımdır.